Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok takipçi hilesi göstereceğim. Bir önceki videomda Instagram'ı göstermiştim. Şimdi TikTok'u göstereceğim. TikTok'a girelim.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Buraya arkadaşlar arama kısmına Baca yüz yirmi yazacağız. Baca yüz yirmi. Buradan gireceğiz. Buradan takip ettikleri kişilere gireceğiz. Buradan böyle hepsini takip edeceğiz. Bir dakika. Hepsini takip ettikten sonra takipten çıkacağız. Hepsini tekrar. Gördüğünüz gibi bir takipçi geldi. Bunu yaparaktan takipçi kazanabilirsiniz. Buradan mesela böyle takip edip edip çıkarak takipçi kazanabilirsiniz. Ben bunu yapmaya başladığımda yirmi bir takipçiydim. Şu an kırk beş takipçi neyim? Bir de diğer bir hesap daha var. Onunla da takipçi oluyor. Şimdi onu da gösterelim. Şunları takipten çıkalım. Bu sadece böyle hesaplarda oluyor. Başka hesaplarda olmuyor yani. Bak buradan da aynı bu hesaptan da oluyor. Bu da Rahul alt A sıfır sekizmiş. Bunları da, da takip edip çıkarsanız buradan da size takipçi gelecektir. Ben de video öncesinde denedim, oldu. En son isterseniz takipçiniz geldikten sonra bunları takipten çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bakalım takipçi ne kadar gelmiş. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane takipçi gelmiş. Ve kırk üç takipçiyiz. Bak hatta bir tane daha geldi. Hala da geliyor takipçi. Size gösterdiğim gibi yaparak takipçi kazanabilirsiniz.
TikTok takipçi öyle, hilesi böyleydi. İsterseniz buradan beni de takip edebilirsiniz. Keyfinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi takipçi geldi. Hatta bir tane daha gelmiş. Aynen gördüğünüz gibi. Bu, bu gelecektir arkadaşlar sürekli. Sürekli gelmeye devam edecek bu yani. Aa, gördüğünüz gibi. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi günler. Kendinize iyi bakın.